Arkadaşlar merhaba. Dünyanın en dertli Ford Ranger'ı dükkanımıza girmiş bulunmakta. Aracımızı toplayacağız. Yani göstermek istemiyorum ama bir arabaya bakalım. Sonrasında yine çekeceğiz zaten. Şöyle şöyle tamir falan zaten kaput Kars'ın yoğun soğuklarında çekme yapmış. Buraya kürekli bir macun işlemi olmuş. Şurada bir akıllı vidamız, vazgeçilmezimiz. Şu tam, tampon arabanın neresine <laughs> desem elimde kalıyor. Tampona bir vidamızı atmışlar. Yani araba yoğun bir çırakların eline geçmiş herhalde. F yüz elli olacak. Ön camımız değişecek. Ön camımızda kırıklar var. Ee, tavandaki borularımızı sökeceğiz. Ondan sonra yan basamağımız değişecek. Arka tamponumuz değişecek. Bu aracı kaplama düşündük. Biz dedik bunu kaplama haklamaz. Biz bu arabayı komple bir de boyayalım. Nardo gri komple boyama işlemi olacak. Müşterimiz bunun kalmasını söyledi. Burada buraları bir düzene sokacağız. Bunu kasa rengi boyayacağız. Nardo gri. Bunu da oturtacağız. Arka tarafta tamponumuz takılacak. Şöyle bagajı bir göstereyim. Şöyle yandan bir çeker misin? Buraları bir düzeltme işlemi yapacağız. Çamurluğumuz da sallandı. Burayı bir çekelim. Yani buraları falan bir kaynak yapacağız. Güzel bir proje olacak. Komple boyanacak, F yüz elli olacak, basamağı, tamponu, ekranı. Güzel bir proje. Biz başlıyoruz. Zevkle yapacağız. İzlemenize tavsiye ederim. Farklı vida kullanmışlar.
Onun arkası kopmuş.
on lokma yerine sekiz lokma, sekiz lokma yerine on lokma. Çamurluğumuzu da al. Al bakayım. Yapacağız.
Abi sorunun cevabını sonuna bırakıyorum. Merak uyandırsın.
Yapacağız. Büyük inançlar içerisinde.
İnanıyor musun abi ben?
Bu araba olacak ya. Ben çok büyük inanıyorum yani. Bu araba NAM Tuning Garage yapar kardeşim. Biz yaparız.
<laughs> Abi.
E, şu çamurluğumuzu da alalım. on üç lokma alalım kapı sökmek için. Gel gel. Bu ne biliyor musun? Bu doksan dokuz T L'ye yapılan şeffaf koruma. Bak bu he. Bak. Hadi söksün, söksünler de göreyim hadi.
Ama çamurluk boyasız abi.
Çamurluk boyasız şeffaf kaplama bu hale getirmiş.
Orijinal. Evet.
Yani bu korumamış. Yani daha beter etmiş, bu boyanacak. Boyanması lazım. Ki Allah'tan F yüz elli yapıyoruz. Bu Bunu çeyize kaldıracağız. Yapan adama hediye edeceğiz bunu.
Abi konuş.
Yani özenmeye de gerek yok bence. Çünkü bizden önce bir on beş kere falan sökülmüştür herhalde.
Ya bu sökülmemiş ama ha.
Orası sökülmüş, boyanmış. Üstünde boyanmış. Orada da boyanmış.
Gerisi
<laughs> Şu, şu halıyı bir alabilir miyiz ya?
Dur abi.
Tamam. Abi yok böyle bir şey ya.
Abi kimin?
İddia ediyorum. Daha kötü bir Ranger yok. Yani iddia ediyorum bunu.
Hocam.
Hani diyorlar ya biz F kit yapıyoruz.
Zinciri versene.
Bu arabayı yapsınlar da bir göreyim. Beş kere takla atıp düzelen bir araba yapsınlar da göreyim. Şimdi aparatlarımızı takacağız, farımızı takacağız. Elektrik tesisatımızı zaten hazırladık. Ben bunları artık göstermiyorum. Böyle uzun yapınca bizim farımız kısayı falan açmıyor yani. Bizde kusursuz çalışıyor. Bizde arıza ışığı falan da yok. Biz bunların her şeyini düzgün bir şekilde yapıyoruz. Şimdi aparatları falan da takalım. Ondan sonra araba komple boyamaya girecek. Yani uzun bir süreç olacak. Güzel olacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Biz de çok merak ediyoruz.
Güzel oldu.
Çamurluk bağlantı aparatımız da bir hayli yorgun. Onu da bir düzeltelim. Bismillah.
Şimdi şu an bu ayak orijinal formuna geri döndü. Buradan çamurluğu koyduğumuzda çamurluğun direkt şöyle, hatta F yüz elli ikiden gösterelim. Şöyle bir çekebilir miyiz? Çamurluğun o düzelttiğimiz ayağına denk gelen yeri burası. Yani şu an çamurluğu direkt koyduğumuzda o vida oraya denk gelecek. Bir iki milim kayma olabilir. Onu koyarken düzelteceğiz. Öteki ayağı da bir halledelim. Bu ayağı da bir çekebilir miyiz? Yani ne formdan neye gelmiş. Bu da bir hayli yamulmuş. Yani insanlar bunu kazadan sonra düzeltmeden direkt montajını yapmış. Yani bunu tabii ki bu şekilde bırakmayacağız. Şunu da bir çekelim. Bu ayağımız da tamam. Hepsinde bu ayak yamuk çıkıyor. Bu ayağı biz düzeltiyoruz. Ee, ilk, ikinci ya da üçüncü Ranger videomuzda demiştik ki işte biz F kitleri yapıyoruz ama altında görünmeyen kısımlar var. Oralar bizim için daha önemli. Yani Allah korusun bir şey olduğunda bu F kiti rahatlıkla arka çamurluk dahil söküp takabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yaşatmıyor. Şu an e, komple yoklama işlemleri, zımpara işlemleri yapıldı. Maskeleme işlemine geçtik. E, fırınımızın içerisinde boyası atılacak. Aracımız nardo gri olacak. Yani güzel olacak. Sonrasında F yüz elli kiti ayrı olarak boyayacağız. Yani üstüne takıp boyamayacağız. İç kısmı vesaire de boyanacak paslama, paslanmaması için. İşlemlerimiz devam ediyor. Şöyle ufaktan yandan da bir gösterelim aracımızı. Komple maskeliyoruz. Zaten arabamızın önü şu an komple sökük. Bütün yoklamalarını geçtik. Maske işlemlerinden sonra boyamız atılacak. Boya atılırken de ufak kesitler almaya çalışacağım. Videomuz devam ediyor. Güzel olacak inşallah. İlk katına atmak bulunmaktayız. Ee, aracımızın birçok yerinde hata kusurların müşterimiz kapanmamasını istedi. Biz de bu şekilde boyadık. Ee, ilk katını şöyle birazcık inceden bir çekelim. İkinci kat boyası atılırken video çekeceğiz. İzletmeye çalışacağız. Renk olarak çok çok iyi bir renk olacak. Boyası bittikten sonra F kitimizin boyasını yapacağız. Sonra da montaj işlemlerimizi tamamlayıp aracı sizlere sunacağız inşallah. Aracımıza devam ediyoruz.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die.
Seni ünlü edeceğim abi.
Sakın lütfen. İnternete internete koyarsın. Benim karı görür, onu yanlış anlar. Benim koç internete düşmüş. Pıs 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 koyarsa. Oldu mu?
Dünyanın en dertli Ranger demiştik ama şu an için dünyanın en iyi Ranger'ları arasına girdi diyorum.
Me, X L, and Huber way too fireball. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof.
Arkadaşlar merhaba. Büyük projemizin sonuna geldik. Çok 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 iyi oldu. Neler yapıldı onlardan bahsedelim. F yüz elli kit montajımızı yaptık. Komple Nardo Gri boya işlemimizi yaptık. Araç tavan dahil komple Nardo Gri boyandı. Yan kısımda basamaklarımızı taktık. Arka kısımda yine F yüz elli kitimizden çıkan arka çamurlukların üzerine geçen kitimizi taktık. Camlı kabinde ilk videoda yine bahsetmiştik. Kasa rengi olarak boyandı. Ayna kapaklarımız, kapı kollarımız mat siyah oldu. Cam rüzgarlığımızı taktık. Bagaj bölümünde ise kapağın üst kısmına geçen kaplamamızı yaptık. Arka tamponumuzu montajını da tamamladık. Aracımızın ilk halini sizlerle paylaşmıştık. Çok fazla sorunları vardı. Kaporta onarımı komple tarafımızca yapıldı. Dükkanımızdaki fırında güzel bir şekilde boyadık. üç M cam filmi uygulamamızı da yaptık. Uzun ve kısalarında aracın şu anda foton L E D xenon uygulaması yaptık. En iyilerle çalışıyoruz. Araç ne kadar kötü olursa olsun biz en iyisini yapmak için buradayız. Her zaman varız. Aracı sizlerle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you are. Story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take.